Kovalar nasıl iletişim kurarlar? Ee, bir kere kovalar direkt konuşmaktan çok keyif alırlar. Hani böyle üstü kapalı falan konuşmazlar. Bir fikirleri varsa da direkt söylerler. Bir düşünceleri varsa da direkt söylerler. Çok empati yapmak istemezler. E, çünkü e, çok gerçekçi bir burçtur kova. İletişim dilinde de koç enerjisi söz konusu olduğu için direkt, ani, düşünmeden bir anda ağzından çıkacak sözlerle hakikaten çok çok dikkat çekmeyi başarırlar. E, zaten sıra dışı bir burçtur e, sevgili kovalar, kovalar ve konuşma dilleri de hem dikkat çekicidir, hem araştırmacıdırlar, hem sürekli bir fikir geliştirirler, sürekli bir fikir, fikir üretirler. O yüzden hani yeni mucittir aslında ya kova. İşte bu orada düşünme şekli ya da zihninin nasıl çalıştığını gösteriyor bize koç enerjisi. Hep bir şeyin peşinde, yeni bir fikrin arkasında olan bu sevgili kovalar hızlı konuşurlar, hızlı karar vermeye çalışırlar. Kova tabii ki tutacaktır ama aslında hızlı sonuca gitmek onları çok çok mutlu edecektir.